Temas etmeye çalışmaları kendilerini tamamen rahat ve güvende hissettikleri anlamına gelir.
Yirmi sıfır iki, kilit ekranı.
Köpeğinizin yatağınızda yatmak istemesi de sevgilerini gösterir. Uyumak için odanızı tercih etmeleri sizi sevdiğinin en belirgin işaretlerinden. Evinize geldiğinizde sizi sevgiyle karşılayan, heyecandan zıplayan bir dostunuz varsa çok şanslısınız demektir. Okyanus akıntısı, yerçekimi, rüzgar, suyun yoğunluğu ve sıcaklığı arasındaki farklılıklar nedeniyle okyanus sularının hareket etmesidir. Okyanusun hareketi genel olarak iklimi, ekosistemi ve deniz canlılarını etkiler.
T R T Çocuk'ta Haberin Olsun devam ediyor ve şimdi sırada T R T Çocuk Haberin Olsun hava durumu var.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu, Edirne yirmi üç derece. Ege bölgesi bulutlu, Manisa yirmi bir derece. Akdeniz bölgesi yağmurlu, Mersin yirmi üç derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, Eskişehir on altı derece. Karadeniz bölgesi yağmurlu, Sinop on beş derece. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu, Erzurum on altı derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi bulutlu, Şanlıurfa yirmi sekiz derece.
Ve geldik bizim programımızın sonuna. Arkadaşlar her akşam söylediğimiz gibi hem ülkemizden hem de dünyadan haberimiz olsun istiyorsanız bizi izlemeye devam edin. Bu arada bizim programımızı izlerken sunucularınız hep Kıvılcım ablanız ve beni görüyorsunuz ama bu programda emeği olan, emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hoş kalın, hoşça kalın, iyi akşamlarınız olsun.
Benim adım Ajan Olimpia. Bu da ortağım Ajan Otis. Bu yemekten sonraki boş tabağım. Bu yine Otis'le ben. Çocukların yönettiği bir kuruluşta çalışıyoruz. İlgilendiğimiz olaylar ilginç, gizemli ve çok acayip. Görevimiz işleri yoluna koymak. Çabuk ol Olimpia. Geliyorum Bayan O. Aa! Biz kimiz? Biz tuhaf işler takımıyız.
Neredeyse yarım saatlik yetenek gösterisi.
Aa, geçişe engel olmayın.
Oo.
Yoldan çekilin.
O- Ne oluyor burada? Ne bunlar?
Bir program çekiyoruz. Neredeyse yarım saatlik yetenek gösterisi. Bütün işi tek başına yapıyor. Peki bu kadar çok kamera neden? Program bütün dünya.
Dört dakika on altı Kaydı durdur.